Aslında evliliklerdeki en temel sorunlardan biri kişilerin birbirlerini dinleyememesi. Genelde kadınların çok konuşmasından ve erkeklerin de suskun kalmasından kaynaklı böyle bir iletişim problemi yaşanıyor. Bize gelen çiftler de, bana gelen çiftlerden de biliyorum. Şimdi bir problem yaşıyorlar ve bunun için başvuruyorlar. Bayan sürekli anlatıyor, anlatıyor ve problemi deşifre ediyor son derece.
Karı koca mı geliyorlar o sırada?
Karı koca geliyorlar.
Evet.
Yani erkek hani konuyla ilgili söyleyecek iki cümleyi geçmiyor söyleyebileceği şeyler.
Ama hanım habire anlatıyor.
Şimdi aynen öyle. Şimdi burada baktığımızda kendi aralarında da bu konu sorunu çözemiyorlar, konuşamıyorlar. Terapiste geliyorlar, terapistin yanında bile konuşamıyorlar. Ve bunun için biz boşanmak istiyoruz. Aslında burada boşanmak değil, duygu var hala. Duygunun olduğu noktada hiçbir zaman boşanmayı tavsiye etmiyoruz. Duygu bittiği zaman biz boşanmayı tavsiye ediyoruz. Fakat duygunun olduğu problem...
Peki duygunun bittiğini nasıl anlayacağız sevgili Tuğçe?
Duygunun bittiğini nasıl anlayacağız? Şimdi artık hani eşler birbiriyle ilgili gerçekten tahammül noktaları, tahammülleri kalmadığında bir başka üçüncü bir şahsa yönelebiliyorlar. Aynı zamanda şiddet devreye girebiliyor ve birbirlerini kırmak, örselemekten dolayı herhangi bir rahatsızlık duymuyorlar. Vesaire vesaire. Bunlar olduğu zaman artık ve tahammülsüzlük, çocuklarla alakalı ciddi sıkıntılar yaşamaya başladıkları zaman artık hani bir yerlerde bir şeyler bitmiştir. Fakat sorunlardan bahsedip de hala son cümle ama biz aslında seviyoruz birbirimizi ise eğer, orada bir boşanmaya gidilmesi hiçbir zaman tavsiye edilmez baktığımızda. Dediğim gibi işte kadınların çok konuşması ve erkeklerin suskun kalması burada. Bir orantılama, bir dengeleme yapmaya çalışıyoruz biz terapilerde yapmaya çalıştığımız şey bu. Bir boşanma davasına gitmeden önce.
Ama Türk istatistiklerinde herhalde kadının erkeğe göre daha çok konuşma oranı daha yüksek sanırım.
Tabii tabii, kesinlikle.